İsmini söyleyemezsin dedim.
Söyledim. Bir şey olmadı.
Bunu bilemezsin.
Bilmiyorsak da öğrendik işte.
Sen zor öğreniyorsun. Dik başlısın işte.
Bunu en başında beni desteklerken düşünecektin.
Ne derse kabul et dedim. İtiraz etme. Ne demek merak etmeyin?
Ne demekse o demek. Kimse beni merak etmesin.
Seni merak ettiği için teklifte bulunduğunu mu sanıyorsun? Beş numara sana bir emir verdi.
Kim bu?
Topal.
Onu gördüm. Adam kim?
Adı Topal. Dua et de tanışman gerekmesin.
Kimdi o Mira'nın yanındaki? Çok baktı bana.
Tanıdın mı?
Bakmadım.
Baksaydın hatırlardın o bakışları. Öfkeli, içindeki yangınları gösteren bakışlar.
Bakışları için mi burada?
Bakışlar önemlidir Topa. Hani anne ve babasını öldürüp bana getir dememe rağmen uçurumun dibine attığım bir çocuk vardı. Hatırladın mı?
Yavuz Yıldırım'ın oğlu.
Ta kendisi. Yıllarca onu aradım. Ben onu bulamadım ama o beni buldu.
Nasıl hayatta kaldı acaba?
Mucize. Kesinlikle özel biri.
Tek başına hayatta kalmış olması imkansız.
Sokaklar diyor.
Peki seni biliyor mu?
Amcası olduğumu bilmiyor. Ama öğrenecek.
Karışık mevzu.
Eğer doğru cümlelerle anlatırsan hayat çok basittir Topal.
Peki dört numara biliyor mu bunu?
Harun Bey yeğenimi neden aradığımı biliyor. Ama bulduğumu bilmiyor. En azından bir süre daha öğrenemeyecek. Topal.
Riskli değil mi?
Eğer anne babasının celladının sen olduğunu öğrenirse evet. Senin için riskli. Ama öğrenemeyecek. En azından bir süre daha Topal.
Eğer öğrenirse intikam alacağı kişi ben değil. Sen olursun.